İnsanlar burada emek verdi. Gecesini gündüzüne kattı. Ama haklarını aramadıkları için sendika üye oldular diye işte yalan yanlış politikalarla ellinci maddeden bütün işçiyi attılar dışarı. Ve hakkımızı almak istiyoruz. Yani biz buraya emek verdik. Alın teri verdik. Bizim sayemize maaş aldılar. Biz sadece haklarımızı istiyoruz. Yani kalkıp da dilencilik yapmıyoruz. Bugün bizim anayasa hakkımızı, yani sendikalı olma hakkımızı kullandık. Ve dediğim gibi haklarımızdan başka bir şey istemedik onlardan. Ama onlar öyle yapmadı. Onlar sizin hakkınız yok der gibi kapıyı attı bize. Bundan haricinde yok yani. Biz her zaman hakkımızı istiyoruz. Bu kadar insan, çoluk çocuk şu an dışarılarda. Onun için bekliyoruz. kırk iki gündür de buradayız. Tabii şu an Evrensel Gazetesi'ne bir saldırı olmuş. Onu da herkes olarak arkadaşların adına kınıyoruz. Gerçekten bu zamana kadar hep yanımızda oldular. Ve yanımızda da olmaya devam ediyorlar. Onlara da teşekkür ederiz. Sağ olun, bu kadar ya. Teşekkür ederim.
Evrensel susmaz, susturulamaz.
Evrensel susmaz, susturulamaz. Evrensel susmaz, susturulamaz. OMSA işçisi onurumuzdur. OMSA işçisi onurumuzdur. Evrensel Gazetesi yalnız değildir. Evrensel Gazetesi yalnız değildir.